Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Size bir şey hatırlatmak istedim. Her sabah aç karına belli bir yaştan sonra vücudumuzun ihtiyacı olan omega üçü ve kolajeni almamız gerekiyor arkadaşlar. Bazıları diyebiliyor ki şöyle diyor. Hani ben balık yerim her gün, her hafta. Düzenli olarak ne kadar bunu yapamayacağımız için önemli olan her gün o kolajeni ve omega üçü alabilmemiz vücudumuza. O yüzden size kesinlikle ben de yaptığım gibi bakın arkadaşlar, omega üçümü her sabah iki tablet alıyorum ve aç karına içiyorum kahvaltımdan önce. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Beynimizin üç sütünden biri olan omega üçü ve kolajenimizi vücudumuzdan eksik etmeyelim. Hayırlı sabahlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.